Merhaba arkadaşlar. Bugün güneşli, parçalı bulutlu güzel bir gün. Şu karşıda gördüğünüz tepelere doğru bir fotoğraf çekimi için çıkacağım. Şu gördüğünüz karşıda cam var. Bakalım. Oraya kadar gidebilecek miyiz? Bayağı bir yorulduk. Pazar günü çalışan insanlar. Meraklı insanlarımız çok. Bakalım. Bir şeyler çıkacak mı bugün güzel bir kareden? Ben Erdoğan. Her zamanki gibi Berem ve ben Mart ayı. Mart'ın 6'sı 2016. Evet. Parça parça devam ettireceğiz videoyu vakit buldukça. Bu bölüm tamamdır. Tepelere doğru az kaldı. Devam ediyoruz. Çalışan insanlar, pazar günü çalışanlar falan filan. Güzel bir gün. Öyle yani. Dağlara doğru. Az önce telefon geldi ve devasa büyüklükte bir tane kartalı kaçırdık. Aşağıdaydı fındık bahçelerinin içinde. Fındıklar yaprak açmaya başlamış. Şu an için güzel ortalık, bahar biliyorsunuz. Mart ayı. Mart ayı dert ayı derler. Havalar hala soğuk. Bakalım son durum ne olacak. Videoya devam edelim. Gölgeler, gölgeler, erik ağaçları, çiçek açan erik ağaçları. Güzel ya, tam bir atmosfer, çok güzel. Karadeniz'e gelmeyen varsa ömrü hayatında bir kere olsun gel, gez, bağ, bahçe. Güzel yani. Tavsiye ederim. Güneşimiz de orada. Evet. Fındık ağaçları yeşillendi. Yine yeşillendi fındık dalları. Bir tane fındık dalını çekeyim size yeşile. Hadi netle. Evet. Yeşil. Bu elektrikli araba herhalde. Gibi gibi. Bakalım bizi alacak mı? Ama orada insanlar almazlar. 55 Samsun.
Evet. Buralar uçmuş herhalde. Yağışlardan gibi gibi. Şuradan bir kremiz olabilir herhalde. Kapatıyorum. Tepelere az kaldı. Yavaş yavaş ilerlemeye çalışıyoruz. Yaklaşık bir saattir yoldayız. Yoldayız derken fotoğraf makinem ve ben tabii ki de. Yol tarifi aldık ve devam ediyoruz. Sıcaklık 20 dereceye yakın hissedilen. Şu an için benim bulunduğum bölge gayet mavi, çok güzel mavi. Arka taraflar bulut. Yıkılan kökler, kopan ağaçlar. Tepeler burası. Az kaldı. Ortalama bir saat daha yolumuz var. Aşağı doğru bir bakalım. Evet, Kızılkaya denen yere çıkmaya çalışacağız bugün. Bakalım ne kadar çıkabileceğiz. Evet. Evet, buraya meşhur Ket Boğazı derler. Buradan bütün şeyi görürsün. Amerikan tabiriyle doğu sahilleri derler ya. Kuzey sahillerini görürsün. Güzel bir yer. Ama biz bu yerden yukarı çıkacağız. Şuradan bir manzara göstermek istiyorum size. Evet, yeni çevre yolu ve Samsun tarafı diyeyim. Güzel bir görüntü. Bayağı güzel bir görüntü.
Bizim gideceğimiz tepe burası. Buradan devam edeceğiz. İşte insan çöplüğü ve doğanın manzarası. Karışık. Leş kokuyor buralardan. Yine devam edeceğiz. Bakalım. Trekking. Kokan buymuş lan, hayvan pisliği. Bunu adam getirmiş herhalde, bahçeye çıkartacak. Atmış buraya. Bakalım ne kadar daha çıkabileceğiz. Yol nereye gidiyor? Devam, devam, devam. Bayağı bir gidiyor herhalde. Karşı yollara geçeceğiz gibi geliyor. Çok iyi. Uf. Yol nihayet düzlüğe kavuştu. Evet. Evet, adım adım yaklaşıyoruz. Vallahi ne yalan söyleyeyim, tırstım ya. Çünkü tekim. Kimse de yok. Buralar neredir diye merak edenlere felaket bir yer <laughs> derim.
Az kaldı orman işlerine doğru. Adım adım ilerliyorum. Geldiğim yeri de bir göstereyim. Kararı siz verin. Şu karşı dağdan geldik. Yol. Oradaki buruna kadar geri gideceğiz gitmek için. Bayağı bir mesafemiz var. Yani burada insanlar yol yapmışlar ama bir şey diyemiyorum. Bayağı bir yorucu. Hiç bilmediğim bir yerde gitmek çok enteresan. Farklı bir hava veriyor insana. Ürkütüyor arkadaş. Neyse. Videoyu sonlandırayım. Sessiz olalım. Devam edelim. İnanın. Hani derler ya, bindik kıyamete gidiyoruz kıyamete. Bilmediğim bir yere yukarı gidiyorum. Aşağı köyde köpekler vardı. Oh. Geldiğim yol burası. Buralar nere? Uf. Belki yanlış dağa gidiyorum ama en azından denemiş oluyorum şansımı. Evet. Tükendim ya. Allah tükendim. Ayakkabılarım hani. Neyse. Şimdilik kapatıyorum.
Buralar neresi? İnanın bilmiyorum. Ve bu sessizlik de hiç hoşuma gitmedi. Herhalde bulamayacağım o yeri. Ta çevre yolunu dolaştım ya. Öbür tarafa geçtim yürüye yürüye. Herhalde burada bitiyor burası. Çünkü yolun sonu herhalde. Evet. Yollar göçmüş. Yol yarılmış. Çatlamış buralar. Bu orman olmasa komple buralar aşağı iner büyük ihtimal. Zemin çok pis ve tehlikeli. Bilen biriyle geleydim keşke diyorum ama şu an keşke fayda etmiyor. Yaklaşık saat şu an 12.30 ve saat 10'dan beri tırmanıştayım. İnsan doğaya karşındaki belgesele benzedi valla. Tükendim. Sanırım geri döneceğim buradan sonra. Bu yol gidiyor, bitmiyor. Nereye gidiyor bilmiyorum ama buralarda bir ev var belki. Çünkü araç izleri var. Belki de buradan girmememiz gerekiyordu. Ama girdik. Ta çevre yolunun diğer tarafına dolaştık. Bayağı da yoruldum. Ve terledim. Ve susadım. Dağcı olmadığımız buradan belli. Yanımıza su almadık. Hazırlıksız çıktık. Ah. Devam. Abi bu ne biçim yer ya? Gidiyor bu yol ya. Daha da gitmeyeceğim ya. Anasını satarım.
Sanırım geldik. Burada çaktırmadan kesim yapmışlar. Anasını vermişler ormanın. Tıkandım resmen ya. Çok tehlikeli olmasına rağmen tek geldim. Kimi aradıysam öyle dedi. Vallahi deli cesareti mi diyeyim, ne diyeyim artık bilmiyorum. Burası aşağı doğru gidiyor. Burada yukarı doğru gidiyor. Şuraya doğru bir gidelim bakalım. İnşallah bir şey yoktur. Buralarda hep hayvan izleri var. Bir sürüye falan denk gelmesem bari. Çünkü yaptığım iş hiç iyi bir şey değil. Bu fotoğraf beni öldürecek ya. Yok abi. Açıklıklarda da artık herhalde bir şey olmaz. Sağa sola sapmadım çünkü. Devam. Oh. Saat 1'e geldi. Biraz daha, biraz daha derken Reverance'daki Diriliş'teki film gibi olmasın bizim işimiz. Ayı falan saldırmasın. Başka da gidemem. Buradan az bir ilerleyeyim de daha da gitmeyeceğim.
Sanki buralarda millet içmiş, alem yapmış gibi. Buralar hep bir şeyler yapmışlar. <coughs> Evet. Meşhur Kızılkaya'nın kayası burası olsa gerek. Ha, bayağı bir yoruldum ya. Çıktım ama <coughs> ebeminkini de gördüm abi. Çok yoruldum ya. Ünye Kalesi karşıda. Daha buralarda güzel yerler vardır ama bu kadarlık şimdilik. Şu aşağıdaki yerden bir Ünye'nin fotoğrafını almam lazım. Bir bakabileyim, alabilecek miyiz oradan? Nereden inmiş bunlar, bu inenler? Oradan inmişler. Oradan inmişler. Karma karışık yerlerden inmişler. Uçurum aşağıları. Buraya bundan sonra kalabalık adamsız gelmeyeceğim abi. Çok tehlikeli ya. Aha meşhur Kızılkaya'nın kayası. Al sana Ünye manzarası. Evet. <coughs> Evet arkadaşlar. Geldik, gördük ve gideceğiz. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Şimdilik hepiniz hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Destekleriniz benim için önemli. Bayağı bir yoruldum. Ve bence değdi. İşte size manzara. Hoşça kalın.